Yeşaya Peygamber'in kitabı. İlk videoda Yeşaya'nın Yeruşalim için verdiği yargı ve umut mesajını, yani 1'den 39'a kadar olan bölümleri incelemiştik. Yeşaya, İsrail'in önderlerini Tanrı'ya isyan etmekle suçlamıştı. İsrail Krallığı'nın Tanrı'nın bir yargısı, yani Asur ve ardından Babil aracılığıyla yıkılacağını söylemişti. Ve böylece 39. bölüm Yeşaya'nın Yeruşalim kentinin Babil karşısında düşeceğini ve sürgüne gideceğini öngörmesiyle sona ermişti. Yeşaya'dan da 100 yıl sonra her şey ne yazık ki tam da bu şekilde gerçekleşti. Fakat Yeşaya'nın yenilenmiş bir Yeruşalim için umudu vardı. Tanrı'nın egemenliğinin gelecek olan meshedilmiş bir kral aracılığıyla geleceğinin ve tüm ulusların barış içinde yaşayacağına inanıyordu. 40. ve sonraki bölümler bu büyük umudu inceliyor. İlk ana kısım 40 ila 48. bölümler İsrail için bir umut ve teselli duyurusuyla başlar. İnsanlara Babil sürgününün sona erdiği ve İsrail'in günahının affedildiği söylenir. Yani yeni bir dönem başlıyor. Böylece halk Tanrı'nın kendi egemenliğini getireceği ve tüm ulusların onun görkemini göreceği Yeruşalim'e dönmeleri teşvik edilir. Şimdi ufak bir ara verelim çünkü bu açılış duyurusu büyük bir soruyu da beraberinde getiriyor. Bütün bunları kim söylüyor? Bu umut sözlerinde kimin sesini duyuyoruz? Bu bölümlerde bakış açısı sürgünden sonra yaşayan bir peygamberin bakış açısıdır. Başka bir deyişle Ezra Nehemya'nın tarif ettiği zaman dilimine aittir. Ama Yeşaya bu yaşananlardan 150 yıl önce ölmüştü. Peki bundan anlamamız gereken nedir? Pek çok kişi bu sesin halen Yeşaya'ya ait olduğunu düşünür. Ancak 200 yıl sonraki kuşaklara kehanet yoluyla sesleniyordur. Yani sürgünün geçmişte kalmasını öngörerek gelecek nesillere seslenmektedir. Bununla birlikte Yeşaya kitabının kendisi bize muhtemelen başka bir açıklamanın olduğuna dair bazı ipuçları verir. 8. 29. ve 30. bölümler Yeşaya'nın İsrail önderleri tarafından reddedilmesinden sonra yargı ve umutla ilgili tüm mesajlarını yazıp bir tomarda mühürlediği ve gelecek günler için bunu öğrencilerine devrettiğini açıklar. Yeşaya Tanrı'nın sözlerinin gerçekleşmesini beklerken ölür. Şimdi 1'den 39'a kadar olan bölümlerde Yeşaya'nın öngördüklerinin sürgünde gerçekleştiğini bize gösterdiğini hatırlayın. O gerçek bir peygamberdi. Sürgün sona erdikten sonra Yeşaya'nın sözlerine bu kadar uzun süre değer veren öğrencileri tomarı açarlar ve onun umut sözlerini kendi günlerine uyarlamaya başlarlar. Bu görüşe göre Yeşaya kitabı Yeşaya'nın sözlerinin öncelikli bir derlemesinin yanı sıra Tanrı'nın Yeşaya'nın umut mesajını gelecek nesillere taşımak için kullandığı öğrencilerinin yazılarından da oluşur.
Hangi görüşü benimserseniz benimseyin, herkes bu bölümlerde umutlu bir geleceğin duyurulduğu konusunda hemfikirdir. Tanrı Yeşaya'nın peygamberlik vaatlerini yerine getirecektir. Peygamber İsrail'in de Tanrı'nın çağrısına bir kul olarak karşılık vereceğini umuyor. Yani Tanrı'nın adaletini ve merhametini deneyimledikten sonra Tanrı'nın gerçekte kim olduğunu öteki uluslarla da paylaşmaya başlayacaklardır. Ama olan biten bundan çok uzaktır. İsrail halkı öteki uluslara tanıklık etmek yerine Tanrı'yı şikayet ediyor, hatta suçluyor. Diyorlar ki Rab bizim derdimizi önemsemiyor, hatta davamızı da görmezden geliyor. Babil sürgünü anlaşılır bir şekilde İsrail halkının tanrılarına olan inancını kaybetmesine neden olmuştu. Belki de tanrı zannettikleri kadar da güçlü değildi. Hatta belki Babil'in tanrıları bizim tanrımızdan çok daha üstündür diye düşünmüş olabilirler. Ve böylece bu bölümlerin geri kalanı, yani 41'den 47'ye kadar bir mahkeme salonu gibi kurgulanmıştır. Tanrı bu şüphe ve suçlamalara aşağıdaki argümanlarla cevap vermektedir. Öncelikle Babil'e sürgünün kendisinin bir ihmalkarlığı sonucunda gerçekleşmediğini söyler. Aksine İsrail'in günahı için bir ilahi yargıydı. İkincisi, Tanrı Yeşaya'nın sözlerini yerine getirerek evlerine geri dönebilmeleri için Babil'i fethetmek üzere Pers'i İsrail'in hatrı için güçlendirdi. Dolayısıyla İsrail'in varması gereken sonuç, Tanrı'nın diğer ulusların putlarıyla kıyaslanamaz bir şekilde tarihin egemeni olduğudur. Babil'in düşüşünde ve Pers kralı Koreş'in yükselişinde İsrail, Tanrı'nın işlediğinin farkına varmalıdır. Bu onları bir kul olmaya yönlendirip Tanrı'yı öteki uluslara tanıtmalarıyla sonuçlanmalıdır. Ama 48. bölümde İsrail'in hala ataları kadar asi ve katı yürekli olduğunu görüyoruz. Böylece Tanrı onları kul olmaktan men eder. Ancak Tanrı hala ulusları kutsamak istemektedir. Peygamber Tanrı'nın bu sorunu çözmek için yeni bir şey yapacağını söylüyor ve bu tasarı 55. bölüme kadar uzanan bir sonraki kısımda geçiyor. Burada Tanrı'nın kulu olarak adlandırılan, onun görevini yerine getirecek ve İsrail'in yapamadığını gerçekleştirecek bir kişiyle tanışıyoruz. Tanrı bu kuluna İsrail unvanını verir. Bu kişinin görevi ise İsrail halkını tövbeye yönlendirip yenilemek ve öteki uluslara ışık olmaktır. Bize bu kulun iyi haberi duyurmak ve Tanrı'nın krallığını tüm ulusların üzerine getirmek için Tanrı'nın ruhu tarafından yetkilendirildiği söylenir. Kulağa 9 ve 11. bölümlerde bahsi geçen meshedilmiş kral gibi gelmiyor mu? Ama sonra bu kulun Tanrı'nın krallığını nasıl getireceğinin de çok şaşırtıcı yolunu öğreniriz. Kul reddedilecek, dövülecek ve sonunda kendi halkı tarafından öldürülecek. Suçlanıp ölüme mahkum edilirken de aslında kendi halkının günahları uğruna ölecektir.
Peygamber bu kulun ölümünün insanların kötülükleri ve isyanları için bir kefaret kurbanı olduğunu söyler. Ama ölümünden sonra kul birdenbire yeniden yaşama dönüyor. Onun ölümüyle insanlar doğru kılınacaktır. Yani onları Tanrı ile doğru ilişkiye sokmak için kulun bir yol sağladığını öğreniyoruz. Böylece bu kısım insanların kula yanıt verebilecekleri iki yolu tanımlayarak sona ermektedir. Bazıları alçak gönüllülükle karşılık verir, günahlarından döner ve Tanrı'nın kulunu kabul ederler. Bu insanlara kullar ve ayrıca tohum denir. 6. bölümdeki kutsal tohumu hatırlayın. Bu kişiler Mesih Krallığı'nın kutsamasını yaşayacak olanlardır. Ama kötüler olarak adlandırılan başka kişiler de bulunmaktadır. Hem kulu hem de onun kullarını reddederler. Bu da bizi kulların Tanrı'nın krallığını miras aldığı 56'dan 66'ya kadar olan kitabın son kısmına getirir. Bu bölümler kitabın tüm konularını bir araya getiren güzel bir simetrik yapıya sahiptir. Tam merkezde ruhla yetkilendirilmiş kulun Tanrı'nın egemenliğinin iyi haberini yoksullara nasıl duyurduğunu anlatan üç güzel şiir vardır. Kul, kitabın başlarındaki tüm umut vaatlerini yeniden teyit etmektedir. Yeni Yeruşalim'de Tanrı'nın kulları yaşayacaktır. Tanrı'nın adaleti, merhameti ve bereketi tüm dünya uluslarına buradan yayılacaktır. Bu şiirleri çevreleyen bir de iki uzun tövbe duası vardır. Kullar İsrail'in günahını itiraf ederler ve dünyadaki tüm kötülüklerden ötürü yas tutarlar. Böylece Tanrı'dan kendilerini bağışlamasını ve onun egemenliğinin gökte olduğu gibi yeryüzüne de gelmesini dilerler. Şimdi bu duaların her iki yanında kulların kaderiyle onlara zulmeden kötülerin kaderini karşılaştıran daha fazla şiir derlemesi bulunur. Tanrı kötülükleri, bencillikleri ve putperestlikleriyle kendi iyi dünyasını kirleten herkesi yargılayacağını ve bu kişileri şehrinden süreceğini söyler. Ancak kullar, yani Tanrı'ya karşı alçak gönüllü olanlar, tövbe edip suçunu üstlenenler bağışlanır. Onlar yeni Yeruşalim'i, ölümün ve ıstırabın sonsuza dek ortadan kalktığı tamamen yenilenmiş bir yaratılışı miras alacaklar. Bu da bizi kitabın bu kısmının en dış çerçevesine getiriyor. Tanrı'nın krallığının bu yenilenmiş dünyasında tüm uluslardan insanlar Tanrı'nın antlaşma ailesinin kullarına katılmaya davet edilir. Böylece bütün insanlar yaratıcısını ve kurtarıcısını tanıyabileceklerdir. Böylece Yeşaya kitabı Tanrı'nın antlaşma vaatlerinin gerçekleşeceğine ilişkin büyük bir umutla sona erer. Acı çeken kul kral aracılığıyla Tanrı tüm uluslardan bir antlaşma ailesi yaratacaktır. Bu aile Tanrı'nın yargısı sonrasında yeni bir yaratılışı umutla beklemektedir. Nihayetinde gökte olduğu gibi yeryüzünde de Tanrı egemenliği belirecektir. Ve işte bu Yeşaya'nın barındırdığı güçlü umut mesajıdır.